Merhabalar. Bugün ilçemizde Atatürk Mahallesi'nde Genç Hükümet Konağı karşısında Melisa Uzun kardeşimiz bir diyetisyen merkezi açtı.
Evet, hükümet konağı karşısında.
Bu kapsamda biz de buradaydık. Yıllarca aile hekimi olan arkadaşımız Hakan Bey'i tanıyorduk. Bugün bundan sonra da inşallah kızı Melisa Uzun hastalarına veya vatandaşlarımıza katkıda sunacak beslenme ve diyet uzmanı dendiğinde ne anlamalıyız Melisa Hanım?
Evet, danışman. Evet. Sağlıklı beslenme, hastalıklarda beslenme, bütün beslenmeyle ilgili her şeyde bana danışabilirler.
Malum bir pandemi süreci geçirdik. İnsanlar evdeydi.
Evet.
Programlar alt üst oldu.
Bağışıklığı korumada da her şeyde.
Neler yapmak gerekiyor bu konuda? Çünkü hala süreç devam ediyor. Bizi bu konuda aydınlatır mısınız?
Evet. Yani şöyle, pandemi döneminde aslında çok hareketsiz kaldık ve aslında bağışıklığımız düşer diye diyet yapmaktan da çok çekindik. Ama aksine diyet yaparak bağışıklığımızı daha güçlü tutabiliriz. Su içmeye özen gösterebiliriz. Yeterli dengeli beslenmeye özen gösterebiliriz. Devamında bana danışabilirler. Özel bir şey olursa.
Çok güzel. Beslenme ve diyet uzmanlığı dedik.
Evet.
Bunda bir yaş dilimi var mı?
Hayır, her yaş grubu, hamilelikte, çocuklarda, yaşlılarda, yetişkinlerde, her yaş grubunda hizmet veriyoruz.
Kronik hastalar noktasında
Tabii ki bütün hastalıklarda hizmetimiz var. Hepsinde beslenme yapıyoruz.
genelde doğal yöntemlerle mi hastalarla şey yapıyorsun yoksa kimyasal ilaçlar var mı? Veya anlamalı mıyız?
Şöyle, yani doğal genelde ilerlemeye çalışıyoruz. Zaten Gerze'de de böyle bir fırsat var doğal beslenmeyle ilgili. Onun için olabildiğince doğalda kalmaya çalışıyoruz. Yani eğer bir hastalığımız varsa da eğer onu beslenmeyle belli bir noktaya kadar getirmek istiyoruz. Bizim önceliğimiz doğal beslenme.
Yani vatandaşlar size geldiğinde yoğun bir programa tabi tutuyorsunuz anladığım kadarıyla.
Hı hı. Evet, evet.
Takip.
Ama yasağımız yok. <laughs> Merak etmesinler.
O daha güzel. Yani rahat rahat yiyip içeceğiz ama kilo vereceğiz diyorsunuz.
Evet. O kadar rahat demeyelim de. <laughs> Yine tabii birazcık dikkat edeceğiz ama yasağımız yok.
İnşallah. Doktorum sesinize fazla şey yapmıyorum ama neler söylemek istersiniz? Doktor bir bakanın, babanın diyetisyen uzmanı bir kızı. Birkaç kelime de olsa gurur verici olsa gerek.
Evet. Ses tellerim nedeniyle özür dilerim öncelikle. Sesim iyi çıkmayacaktır. <clears throat> Sağlıklı beslenmek isteyen herkesi bekliyoruz kızımıza.
Çok güzel. Tülay Hanım da sağlıkçı. Anneden birkaç kelime alalım.
Ben de sağlıklı beslenme kesinlikle olmalı. Yani bunu devam ettirmeliyiz. Olması değil, kısa süreliler yapıyoruz. Ben mesela <laughs> 2 ay yapıyorum, veriyorum, devamını yiyorum, yine veririm diye. Ama bunu devamlılığını getirmek gerekiyor her türlü.
İnşallah bu Gerze için bir fırsat. Gerze'de ilk defa böyle bir klinik mi diyelim veya ofis açıldı.
Evet. Ofis, klinik. Aha.
Hayırlı olmasını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hayırlı olsun tekrar. Sağ olun.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Teşekkürler.